Yemen illerinden beri gelirken turnalar Ali'yi görmediniz mi? Hava üzerinde sema ederken turnalar Ali'yi görmediniz mi? Kum buldu deryada balık izini. Eğildim öptüm kamberin yüzünü. Turnalardan işittim avazını. Turnalar Ali'yi görmediniz mi? Şahım Hayber Kalesi'ni yıkarken, nice münkar helak oldu bakarken, Muhammed Ali miraca çıkarken, turnalar Ali'yi görmediniz mi? Pir Sultanım eder, konup göçelim, gelin Kevser şarabından içelim, Ali'nin uğruna serden geçelim, turnalar Ali'yi görmediniz mi?